Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte en kolayda kimlik okutma işlemi nereden nasıl yapılır, kimlik nasıl okutulur? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detaylı olarak aktarımı siz değerli izleyicilerimize gerçekleştirelim. Eğer siz de en kolayda kimlik okutmak istiyorsanız bu işlemi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. En kolay mobil uygulamasını indiriyorsunuz. En kolay mobil uygulamasını indirdikten sonra en kolay ol butonunu tıklıyorsunuz. Yeni çip, çipli kimlik kartında uygulamadaki adımları takip etmeniz gerekiyor. Yani kimlik okutmak için aslında bu adımları takip ediyorsunuz. Ardından bakın e, N F C okutuyor, okutamıyorum. Ne yapmalıyım? Bakın. E, I B A N yani burada e, kimliğinizi okutamıyorsunuz. Herhangi bir banka hesabınızdan e, E F T yaparak e, en kolaya para gönderebilirsiniz ama e, kimliğinizi okutmak istiyorsanız telefonunuzun kamerasının arka alanında, yani kameranın ya e, yanına ya da e, birazcık altında bir N F C sensörü var. Bu N F C sensörüne kimliğinizi tuttuğunuzda kimliğinizin okunmasını ve bu sayede en kolay tüm işlemlerinizin kolaylıkla halledilmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.